Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz Ege ile. Evet, o böyle bir şey yaptı. Biz de bunu. Bu benim attığım sende var mı? He?
Bakıyorum.
Yoktur. Çünkü bu özel bir şeyle alınıyor. Hatta kodu var. Var mı?
Hadi hazır ver.
Tamam. Bir dakika ama bunu seçmeyeceğim.
Evet. Brawl Stars ama
Ve ne?
sıkamıyoruz.
Öyle bir şey olmaz. Olmasın bence.
Sıkamıyoruz.
Bence öyle bir şey olmasın. Sadece şimdi ben ya böyle bir şey olmasın.
Tamam. O zaman ne?
O zaman Brawl Stars ama emoji atmıyoruz.
Tamam. Basit değil mi bu?
Şimdi
Brawl Stars
evet.
ama ne olsun?
Hiç güç küpü almıyoruz. Aldık ama.
Oğlum.
O zaman sonrakinde öyle bir şey olsun.
Aynen. Çünkü aldık.
Brawl Stars ama öldürmüyoruz kimseyi. Kimseyi öldürmüyoruz. Tamam mı?
Kazanamayız ki. Nasıl öldün?
Tamam, şimdi asıl Brawl Stars ama senin dediğin güç şeyi toplamayacağız, tamam mı?
Anlamadım.
Güç şeyi toplamayacağız.
Anladım. Ama zor kazanırız ya. Ama düşman kutu kıramıyoruz. Düşmanlardan düşenleri alabiliyoruz.
Evet. Kutu kıramıyoruz ama düşmanlardan düşenleri alabiliyoruz.
Ama mesela düşmanlar kutuları kırdığında alabiliyoruz. Çok zor. Mesela şimdi o iki yükü alabilirim.
Şu ikisini de alabilirsin.
Aynen hepsini alabilirim. Beleş çünkü. Kutu kırma.
Ama almadım.
Alma. Onu alamayız. Yasak.
Böyle bile birinci olduk ha.
Aynen.
Oy, destansı geldi.
Merhaba arkadaşlar. Buradayız.
Aa. Byron mu Tara mı?
Ay şöyle face cam'de oynayalım. Face cam'de oynayalım.
Nasıl?
Yüzle oyna, yüzle.
Nasıl? Ne dedin?
Yüzünü aç oyna.
Ha. Onu sonraki video. Bu videoya 5 like gelirse sonraki videoda yüzümü açıp oynayacağım.
Ama ben şimdi yüzümü gösterdiğimi biliyorsunuz siz yüzümü. Ta 20 abonede göstermiştim ya, değil mi?
Evet.
Neyse hadi hadi hazır ver. 20 abonede yüzümü gösterdim ve şu an 150 aboneyim. Neyse.
Bu sefer Brawl Stars ama robot olan karakterleri öldürmüyoruz. Robot olan karakterleri öldürmüyoruz.
Robot.
Yani mesela Hayır, Surge ve Eve'yi öldürmeyeceğiz.
Robot karakter yok galiba. Aha.
Surge ve Eve. Surge ve Eve şey ya. Bak.
İki tane Eevee var ya. Canını indirebiliriz.
Surge'ü de öldüremiyoruz.
Çok zor. Aa, Sutu'ya sıktım yanlışlıkla. Oğlum bu ne? Her yer robot. Robot. Abi çok sorun. Herkes robot. Pusacağız o zaman. Böyle bir hesaplaşma olsun, en azından 7 kupa alalım. Güzel. Yapıştır. Hayır. Cem Yılmaz mı? Hayır, robot o robot. İkisi de robot.
Biliyorum.
Ya. Hayattaki şansımız bu.
Şimdi Brawl Stars ama gerçek insan bir karakter seçemiyoruz.
O zaman ben şimdi ikimiz de şeyi seçemiyoruz.
Mesela ben Cordelius seçebiliyorum.
Aynen, sen Cordelius'u seçebiliyorsun. Ben Mandy'yi seçemiyorum ama.
Sen ama şeyi seç, Surge'ü seç, Surge'ü. Bence Surge seç.
Surge'üm bayağı kupa. Düşersek kötü olur. Ama Surge'ü seçeyim.
Aa, ikimizin de 10 seviye.
Alp, benim yüzümü gösteriyor musun?
Nasıl?
Hani benim yüzümü gösteriyor mu videoda şu anda?
Hayır.
Benim facecam'in ne anlamı var? Dur, ortada kaldık. Çok ortada kaldık. Bu aşırı zor bir görevdi. Gel -6, gel -4, gel. Hemen Mandy'yi almam lazım.
Bu sefer
Stars.
Brawl Stars ama temizlik oynayıp temizlik oynayacağız.
Ama
Onda robot kişileri öldürmeyeceğiz.
herkes robot çıkarsa ne olacak?
<laughs> Ya da tamam ya.
Hadi hazırlar.
Brawl Stars ama ne yapalım bu sefer, sen söyle.
E dedin ya oğlum, robot kişileri öldürmeyeceğiz.
Tamam. İki kişi robot.
Robot kimse yok.
Hayır, kimler vardı ki?
Robot kimse yok.
Cordelius var.
Cordelius robot sayılır mı?
Sayılmasın.
Çok güçlüler.
Ya yenemeyebiliriz. Gece yaratığı mı?
Hadi sen seç bu sefer.
Brawl Stars ama bir dakika. Brawl Stars ama 20 rütbe ve altındakileri seçemiyoruz.
He?
20 rütbe ve altındakileri seçemiyoruz.
Oğlum benim 20 rütbe karakterim yok dermişim. Karakter yok.
20 rütbenin altında benim 21 rütbe var. O yüzden seçebiliyorum.
Benim Frank var, El Primo var, Nita var.
Tamam.
Hepsi de 500 kupanın üstünde.
Hadi seç.
Ya ben El Primo'ma güveniyorum.
El Primo is here.
El Primo'yu aslında süper ender yapmaları lazım. Böyle güçlü bir savaşçı.
El Primo ne ki?
Ender. Vay be, oynamaya oynamaya özlemişim El Primo'yu. Koca El Primo eski. Eski. Bak o Carl eksi yiyince ne kadar eksi yiyeceğimizi biliyorsun değil mi?
Ne? Mortis var. Messi var.
Ne oldu?
Messi ben aldım bu arada.
Primo.
Bu arada Messi ben aldım.
Tamam. Aa, El Primo'yu sıkınca El Primo'nun ultisi doluyor. Güzel, bir takım yok edildi. Oo, Fang oğlum. Öldürdün mü?
Aldım, ne oldu? Öldürdüm değil mi Feng'i?
Aynen.
Bunu da öldürdüm.
Ve öldün öldün, tamam öldüm. Öldüm öldüm. Onları alman lazım. Hayır.
Ben 5 kişi öldürmüşüm.
Kaç kupa aldın? 0. Çünkü 20. Bir şey diyeceğim. Benim El Primo 20 rütbeymiş.
Tamam, şimdi sen söyle.
El Primo 20 rütbeymiş.
Şimdi sen söyle.
Brawl Stars ama kromatik savaşçı seçmek zorundayız.
Kromatik mi?
Evet. Mesela Cordelius.
Tamam. Sen de Fang veya Surge veya yani bir şey seçtim. Bir dakika, ben Surge seçtim. O kromatik mi?
Evet.
Bakayım.
Candy is my name. Sweetness ain't my game.
I am a Dybala.
Sen kaç kromatik şeyini aldın?
Anlamadım.
Kaç kromatik taşını aldın o ben diye?
Bilmiyorum.
500'dür değil mi? Ben bu Surge'ü 500
Aa, Barley'li takım var.
alırız.
Aa, Barley beni öldürdü. Lan lan lan.
Oh.
Abi ya.
Mandy'nin ultisi ne kadar vuruyor?
Hayır.
Uy,
Ama big boy. Mutfak verenlerinde mükemmel bir film tadında.
Alırsın. Allah.
Çabuk da. Yes.
Yıldız oyuncu musun?
Kazandık.
Şimdi Brawl Stars ama gizemli savaşçı seçmek zorundayız. Gizemli.
Neden, neden, neden?
Gizemlin yok mu?
Ben seçtim.
Ya da dur.
Go, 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 go!
Max mi seçeyim, Squeak mi? Max mi seçeyim, Squeak mi? Max mi seçeyim, Squeak mi?
Squeak. Hocam el var.
Bu arada bu Squeak bana savaş kutusundan çıkmıştı. Sen Tara mı seçtin?
Evet.
Kaç kaç kaç. Kaç. Aa, sen o Bibi ile arkadaş oldun. Ya bir de dönüyoruz ya.
Evet arkadaşlar, burada videoyu sonuna geldik.
Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere.